Niye ayrıldınız Gülseren? Ben çok bilmiyorum, hakim değilim.
Niye ayrıldık? Şöyle, şimdi kendisi hmm, gel gitleri olan bir adam. Çünkü altmış beş yaşında olunca e, bir şeyleri sorguluyorsun. Şimdi çok mutlu ama diyor ki yani neden bu kız benimle birlikte oluyor mesela.
Hmm, evet.
Ama çok da mutlu. Ben de mutluyum. Ben bile bazen kendime şunu soruyorum. Ya altmış beş yaşındaki bir adamdan hoşlanmam normal mi? Falan diyorum böyle. Ama yan yana da çok mutluyuz. Artık bunun adı ne bilmiyorum. Arkadaşlık mı, aşk mı, sevgi mi? Yani bu dört ay beraber yaşadık biz. Böyle ilk günden çıkıp ben magazinlere seviyorum demedim. İki ayın sonunda biz magazine yakalandık. İki ay yani. İstesem çoktan çıkardım. Başkaları gibi ilk gün şey yapardım. Hani eğleniyorduk, geziyorduk, tozuyorduk ama sonrasında işte artık bu düşünceler falan girmeye başladı. Sonra şey olmaya başladı. Hem Mehmet Ali de biraz ciddi ilişki yapmıyor. Yani on beş senedir bekar bir adam. Bir gün onunla, bir gün onunla yani. Ve etrafında çok kadın var. Biraz bunalmaya başladı. Ben de bunu hissettim. Ben de biraz gurur yaptım. Böyle fevri kararlar alıp eşyamı toplayıp gittim evden. Yani gidiş o gidiş bir kopukluk oldu. Sonra birkaç kez barışmaya çalıştık. Olmadı. Yani yan yana geliyoruz, bir şey konuşuyoruz. Başlıyorum mesela ağlamaya ya da başlıyor o ağlamaya. O ağlayınca ben ağlıyorum.
Senin şu an ona karşı bir şeyin var mı?
Yani mesela bana çok kötü şeyler yaptı ayrılırken. Hani aslında neden böyle yaptı onu da anlamıyorum. Bazen iyi bazen kötü. Ama ona rağmen mesela nefret bile edemiyorum. Böyle yine bir şey olsa böyle şey yapıyorum. Mesela geçen bir kızla takılmış. Kızın çok kötü şeyleri çıktı ortaya. Ben hemen hani arkadaşlarına yazdım. Atın bunu, belki görmemiştir. Hani kendi ismini zedelemesin. Hani bir, bir nefret duyamıyorum adama karşı.
Hmm.
Hep bir sempatim var yani, geçmeyen bir sempatim var. Ama bir şey de hissetmiyorum şu an artık. Hani çok çok üzgünüm, çok kırgınım. Ama onun hala sevdiğini biliyorum.
Ha, seviyor mu?
O da hala seviyor. Ama dolaylı yollardan hep böyle iletişime geçmeye çalışıyor. O da gelip de böyle hani kapıma gelip de hadi gel konuşalım, özür dilerim falan da yok. Zaten artık özür dilenecek bir mevzu da yok. Bilmiyorum ne oldu.
Yani şey e, şu an dö- barışmak ister misin? Her şey böyle normal olsun.
Vallahi var ya artık hmm, şöyle, bunu ilk defa söylüyorum. Böyle bir evlilik olmadan asla barışmam. Çünkü evli olmayınca hiç kimse sana o saygıyı göstermiyor. Herkes sana ya adım çıkıyor. İnsanlar yok işte para için diyor, onun için diyor. Yanındaki etrafındaki insanlar saygı duymuyor. Hani hep bir böyle şey gözüyle. Ama soyadım Erbil olsaydı bu olmazdı. Herkes saygı duyardı. Herkes derdi ki evet ya bu onu seviyormuş. Herkes bana her gün chatte şunu yazıyor. Seni kullandı, kapıya attı. Yani her defasında bunları duymak da artık zoruma gidiyor benim. Hani bu beni ciddi bir konuma koymayacaksan, beni o kadar sevmiyorsan, artık beni bir şeylerime inanmıyorsan benim hayatıma artık gelme.
Hmm.
Bir de